AFAD Deprem Dairesi Başkanlığı verilerine göre saat on beş kırkta merkez üssü Düzce il merkezi olan bir deprem meydana geldi. Depremin büyüklüğü beş nokta sıfır olarak açıklanırken derinliği on sekiz nokta iki kilometre olarak belirtildi. Depremin ardından büyüklükleri bir buçuk ila dört nokta üç arasında değişen üç artçı deprem daha meydana geldi. Depremin belirgin süresi ise dört nokta doksan bir saniye olarak hesaplandı. Sarsıntı başta İstanbul olmak üzere çevre şehirlerde de hissedildi. Düzce'de ve çevre illerde vatandaşlar korkuyla evleriyle iş yerlerinden dışarıya çıktı.
Alo kızım. Alo. Alo. Kızım ne? Kızım ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İndiniz mi dışarı, çıktınız mı? Herhangi bir sıkıntınız var mı? Yok, biz çok korktuk, çok korktuk. Dışarı çıktık, dükkana giremiyoruz şu anda. Eh. Tamam, dışarıda kalın kızım. Gerekirse üstünüzü sıkı giyin, dışarıda kalın birazcık daha, tamam mı? Çünkü bizim burada binalar çatladı. Ya, aynen. Oo, aha. Hadi. Hadi biraz bekleyin, tamam mı? Birazcık daha bekleyin bakalım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, tamam? Hadi kendinize iyi bakın. Dikkat edin, sahip olun birbirinize. Üstünüzü sıkı giyin şöyle. Hadi görüşürüz.
Düzce Valisi Cevdet Atay, deprem ile ilgili olarak yaptığı açıklamada tüm ekiplerimiz sahada, araştırmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar olumsuz bir ihbar ulaşmadı dedi.
Düzce ilimize ve etraftaki illerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah'a hamdolsun. Herhangi bir kaybımız söz konusu değildir. Yıkılan bir binamız söz konusu değildir. Bizim hem sahadaki arkadaşlarımızın tespitleri hem de taramalarımızın neticesinde bize ulaşan herhangi olumsuz bir durum söz konusu değildir. Sadece panik ve korkuyla bazı vatandaşlarımızın panik haliyle hastanelere e, başvurduğu yaklaşık on iki on üç vatandaşımızın ayakta tedavileri panikten dolayı, korkudan dolayı e, ayaktan tedavileri gerçekleştirmiş olup herhangi bir olumsuz durum söz konusu olmayıp e, sahadaki e, tespit ve tarama çalışmalarımız e, en ücra köyleri dahil olmak üzere devam etmektedir. E, tüm Düzce'mize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Halkımızı sakinliklerini korumaya davet ediyorum. Şimdi biz de arkadaşlarımızla beraber vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi ilettik sahada ve vatandaşlarımıza, esnaflarımıza geçmiş olsun dileklerimizi birebir ilettik. Dediğim gibi hamdolsun herhangi olumsuz bir şey söz konusu değil.
Efendim beş nokta üç e, Düzce'nin hazırlıklı olduğunu da gösterdi burada. E, herhangi bir e, yıkım da olmadı.
Burada
E, ilimiz herhalde hazır, bu, bu anlamda hazır.
burada on iki Kasım'ı daha beş gün önce hep beraber Sayın Bakanımızın burada başkanlığındaki e, programı hep beraber takip ettiniz. E, bunun ne kadar önemli olduğunu, bu yapılan programların ne kadar önemli olduğunu gördük. Tüm arkadaşlarımız hazırlıklı, tüm arkadaşlarımız sahada görevinin başında. En son ilimizde kurulan yerel destek ekiplerini de biliyorsunuz arkadaşlar. Onlar da hazır. Yani Allah'a hamdolsun. Olumsuz bir şey söz konusu değil.
Evet, yani yapı anlamında da hazırlıklıyız anladığımız kadarıyla bu anlamda.
Yani inşallah tabii yani iki büyük depremden sonra ilimiz e, elbette ki bu anlamda bir de yatay mimari anlamında diğer illere göre daha yani şanslı olan bir il olarak söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok çok geçmiş olsun.
Saat on beş kırkta meydana gelen beş şiddetindeki deprem çevre illerden de hissedildi. Konuya ilişkin açıklama yapan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, can ve mal kaybı olmadığını duyurdu. Başkan Özlü, belediyenin tüm birimlerinin teyakkuz halinde olduğunu belirterek vatandaşların soğukkanlı ve tedbirli olması gerektiğini hatırlattı. Düzce Belediyesi'nin ildeki diğer kurumlarla birlikte teyakkuz halinde olduğunu kaydeden Özlü, tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Belediye ekiplerimiz, valiliğimiz ve AFAD koordineli olarak çalışmalarını sürdürüyor. Tespit edilen can ve mal kaybı olmaması ise tek tesellimiz olmuştur dedi. Düzce'de altı yedi Temmuz tarihlerinde metrekareye üç yüz doksan üç nokta altı kilogram yağış düşmesi sonrasında üç ilçe ve on üç köyde su taşkınları ve heyelan oluşmuştu. Bu bölgelerde yapılan çalışmalar ile yüz seksen dokuz kişi bulundukları yerlerden tahliye edilmesinin ardından ekipler bölgelerde çalışmalarını başlatırken sel afetinin yaraları kapatılmaya başlandı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri de çiftçilere yönelik yaptığı hasar tespit çalışmalarının ardından yedi yüz doksan dört çiftçinin zarar gördüğünü belirledi. Sel afeti sebebiyle zarara uğrayan yedi yüz doksan dört üreticinin tarımsal zararına ilişkin Cumhurbaşkanlığı Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü tarafından üreticilere maddi destek gönderildi. Toplam dokuz yüz elli bin lira ödenek gönderildi. Gönderilen ödemeler üreticilerin hesaplarına aktarıldı. Ankara'da AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı'nca on altı yirmi bir Kasım tarihleri arasında gençlere ve kendini genç hissedenlere yönelik düzenlenen Tam Bana Göre Festival etkinliği başladı. altı gün boyunca konserlerin, kamp ateşinde söyleşilerin olduğu, gençlerin deneyim atölyelerinde kendilerini test ettiği festivalde Düzce Belediyesi de yerini aldı. Düzce Belediyesi açtığı stand ile Düzce'de yapılan çalışma ve projeleri misafirlere aktarırken bir yandan da hem sinevizyon hem de broşürlerle şehrin güzelliklerini anlattı.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Ankara Kadın Kolları Başkanı Hatice Çakmak ile Düzce standını ziyaret etti. Keşir, Düzce'nin hem Ankara'da hem de diğer şehirlere en iyi şekilde tanıtılmasının önemli olduğunu kaydetti.
Kendimizi doğanın güzelliğinde, tarihin izinde, yüzyıllar boyunca yetmişten fazla medeniyete ev ve medeniyetlerinin ev sahibi.
İYİ Parti Düzce Teşkilatı'na üye olanların rozetleri İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener tarafından grup toplantısında takıldı. İYİ Parti Düzce Teşkilatı'na üye olan Çilimli Eski Doğru Yol Partisi İlçe Başkanı ve Yeşil Mahallesi Eski Muhtarı Ahmet Çekiç, Düzce Kuşaçması Köyü Muhtarı Hasan Erer, Düzce Şehit Kemal Işıldak Mahallesi Muhtarı Şaban Işıldak, Düzce Döngelli Köyü birinci Azası Cengiz Gül ve Çilimli Belediyesi Meclis Üyesi Melik Çekici rozetleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Toplantısında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener tarafından takıldı. Akşener muhtarlarımıza, iş insanlarımıza, partimizi tercih eden tüm üyelerimize en kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Cesur hareketlerinden ötürü kendilerini tebrik ediyor ve hoş geldiniz diyorum dedi. Cumayeri Belediyesi ekipleri park, bahçe, cadde ve sokaklarda temizlik ve genel bakım işlerini sürdürüyor. Ekipler ilçeyi kış aylarına hazırlarken bir yandan dökülen yapraklar cadde ve sokaklardan temizleniyor, bir yandan da karda ve rüzgarda kırılıp çevreye zarar vermemesi için bahar aylarında daha güzel yeşillenmesi için ağaçlar budanıyor. Ekipler sonbaharın son günlerinde yoğun mesai yapıyor. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, hizmet için göreve talip olduk. Kış öncesinde tüm ekiplerimiz sahada çalışmalarını sürdürüyor. Sorunsuz bir kış mevsimi geçirmek istiyoruz. Projelerimiz ve güncel işlerimiz yoğun me- Projelerimiz ve güncel işlerimiz yoğun mesaiyle sürüyor. Bir yandan yollar açılırken bir yandan asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Cumayerimize kalıcı eserler bırakmak istiyoruz dedi. Kış mevsiminin gelmesi ve havaların soğuması ile birlikte bağışıklık sistemini güçlendirmek isteyen vatandaşlar soluğu aktarlarda alıyor. Kışın vazgeçilmezi olan ve özellikle soğuk algınlığına iyi gelen ıhlamurun kilo fiyatı ise dudak uçuklatıyor. Geçen sene kilosu yüz liradan satılan yaprak ıhlamurun fiyatı bu sene iki yüz ile üç yüz lira arasında değişiyor. Çiçek ıhlamur ise dört yüz ila beş yüz lira arasında değişen fiyatlarla adeta altınla yarışıyor. Vatandaşlar yükselen fiyatlara rağmen kendi bütçelerine göre ıhlamur almaya devam ederken aktarlar ise bahçelerde ve ağaçlarda ıhlamurun olduğunu ancak toplayan olmadığı için fiyatların yükseldiğini söyledi. Kış mevsiminde baharat ve bitkisel ürünler sektörünün çok hızlı olduğunu söyleyen tıbbi ve aromatik bitkiler uzmanı Ahmet Mindivanlı şöyle konuştu.
Bizim kışın her zaman sektörümüz çok hızlıdır. Baharat ve bitkisel ürünler olarak. Ee, şu an en çok sattığımız ürünlerden biri ıhlamur, adaçayı, kuşburnu gibi bitkiler. Ama bunların her zaman en başında ıhlamur vardır. Ihlamur bizim için altın bir içecektir. Yani bütün Türk milletinin zamanından beri kullandığı en iyi kullanılan bitkidir. Ihlamuru özel kılan en küçüğünden tutun en büyük yetişkinlere kadar kullanılabilen en doğal bitkilerden biridir. Ihlamur herhangi bir yan etkisi olmayan ama birçok hastalığa fayda sağlayan besin takviyelerinin başından gelir. Mesela örneğin üst solunum yollarında havalar birazcık soğuduğunda bile ilk içeceğimiz içeceklerden biri ıhlamur çayıdır. Herkes evinde ıhlamuru demleyip rahatlıkla içebilir ve içiyor da. Ama ıhlamurun bu aralar fiyatlarında bir ciddi bir sıkıntımız var. Ihlamur fiyatları çok ciddi yükseldi. Ihlamurun iki çeşidi var. Ee, bir sırf çiçek ıhlamur, bir de yaprak çiçek karışık ıhlamur olarak iki çeşitimiz var. Ee, çiçek ıhlamur tabii yaprak ıhlamura göre daha değerli. Hem etki açısından hem fiyat açısından daha değerli. Çünkü el işçiliği var içerisinde. Ihlamuru toplamak çok zor. Hani köylülerin şu an zaten fiyat artışlarının en büyük sebebi de köylüler toplamıyor. Topluyorlar, topladığı ürünü tek tek ayıkladıklarında bu sefer çiçek ıhlamurun fiyatı diğerine göre iki katı oluyor. Yaprak ıhlamurun fiyat aralığı iki yüz iki yüz elli lira, çiçek ıhlamurun dört yüz ile beş yüz lira arasında kilo fiyatları. Ciddi fiyatları arttı. Her bitkinin arttığı gibi ama ıhlamurun ekstra bir ciddi fiyat artışı var. Her evin bulunması gereken bitkinin fiyatı şu an en az iki yüz liradan başlıyor. Kışın vazgeçilmez ürünü ıhlamur şu an altınla yarışıyor. iki yüz ile beş yüz lira arasında değişen kilo fiyatı var. Bu bütün Karadeniz bölgesinde hemen hemen çoğu yerde var. Yalova'dan tutun Düzce'ye, Düzce'den tutun Zonguldak'a her yerde ıhlamur ağaçları var. Bahçelerde her yerde ıhlamur var ama toplayan yok. Zaten problem orada, toplayan yok. Bir de işte el işçiliğiyle ayıran yok. Fiyatları o yüzden geçen sene yüz lira olan ıhlamur şu an iki yüz elli üç yüz lira. Ihlamura talebimiz çok hızlı. Tabii insanlar hani daha az miktarda da olsa ıhlamur tüketimini herkes alıyor evine ve tüketiyor. Şu an ıhlamur tüketimleri bayağı hızlı. Yoğunuz bu konuda, memnunuz. Ya, ıhlamuru hepimiz tüketmeliyiz öncelikle. Çünkü ıhlamur bütün üst solunum yollarına, vücudumuzu ısıtmaya, artı olaraktan bütün gribal enfeksiyonlardan tutun her şeye faydası var. Öksürük, bronşite kadar açma özelliği var akciğerleri, temizleme özelliği var. Hepimiz ıhlamuru tüketmeliyiz ki inanıyorum bütün Türk milleti evinde ıhlamur çayı demleyip içiyordur bu havalarda. Çok kolay demleme usulü yapıyoruz. Kaynar suyun içerisine koyup demleyip içerisine limon ve balla tatlandırdıktan sonra tüketmemiz yeterli. Hepimiz tüketmeliyiz ayrıca. Normal çay demiri düşürüyor. Ama ıhlamurun öyle bir etkisi yok. Ihlamuru bol bol evimizde tüketmemiz lazım ve tüketelim. Hepimiz bitkisel ürünleri kullanalım. Yani bu ıhlamur tabii bir örnekti ama Binlerce ürün var. Doğada, bütün her şey doğada. Bütün şifa doğada. Özellikle bu dönemlerde hastalanmak istemiyorsak aktarlara, güvendiğiniz aktarlara uğramayı eksik etmeyin. Kesinlikle tazeliğe çok önem vereceksiniz, temizliğe çok önem vereceksiniz. Güvenmediğiniz hiçbir aktara gitmeyeceksiniz.
Bağışıklık sistemini güçlendirdiği için aktara ıhlamur almaya geldiğini söyleyen Sevgi Pektaş ise şöyle konuştu.
Aktardayım. Ihlamur aldım. Ee, kışın soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Biraz pahalanmış ama olsun, yine de ıhlamur içmeye devam. Yani fiyatı pahalı da olsa evde kaynatılıp içilmesi gereken bir şey ıhlamur. Bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği için, soğuk algınlığına da iyi geldiği için ıhlamuru öneriyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Kök yok mu? Şunlar kökleriyle yapraklarının karışımı oluyor.
Düzce'de geçtiğimiz Mayıs ayında ormanlık alanda yavru karacaların tek başına olduğunu gören vatandaşlar durumu Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bildirdi. Bölgeye gelen ekipler karacaların annelerinin olmadığını fark etti. Kendi ihtiyaçlarını göremeyen karacalar Efneni Gölü Doğal Yaşam Alanı Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi'ne getirildi. Bakım ve tedavileri yapılan karacalar için özel alan da oluşturuldu. Dört tarafı tel örgülerle kaplı özel alanda yavru karacalar doğaya alıştırılıyor. Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürü Mevlüt Şanlı Şimşek, yavru karacaları özel alanda doğaya hazırladıklarını belirterek şöyle konuştu.
Şimdi öncelikle e, karacalarımızın e, e, doğum zamanı e, bahar ayları, e, Mart, Nisan, Mayıs ayları. İlimizde e, vatandaşlar tarafından doğada annesini kaybetmiş halde bulunan iki adet yavru karacamız, bir erkek bir dişi, e, şu bölümümüze getirildi. Tabii biz annelerini bulamayınca bunları bu şekilde doğal ortamda bırakmanın uygun olmayacağına karar verdik. Efteni Gölü Yaban Hayatı Geliştirme sahamızda bu gördüğünüz doğal ortamda yavru karacalarımızı misafir ediyoruz. E, karacalarımız yaklaşık bir yaşına geldiği zaman tekrar bahar aylarında da tekrar doğal ortama bırakmayı planlıyoruz. Peki, bakımına e, ortam doğal bir ortam olduğu için herhangi bir ek gıda vermiyoruz. Burada otlarla, e, çalı çırp ile kendileri besleniyorlar. Biz sadece kendilerine su takviyesi yapıyoruz. Herhangi bir ek gıda ihtiyaç yok şu an. Nisan-Mayıs aylarında, bahar aylarında e, ilimiz genelinde karacaların yaşadığı doğal ortamda bırakmayı planlıyoruz.
Bolu'da sabah saatlerinden itibaren yüksek kesimlerde yoğun sis etkili oldu. Özellikle D yüz Karayolu Bolu Dağı kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde sis nedeniyle sürücüler zor anlar yaşadı. Sis nedeniyle görüş mesafesinin yer yer on metreye kadar düştüğü Bolu Dağı'nda sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarıldı.
Çilimli ilçesine bağlı Yeni Vakıf Köyü'nde B B K isimli şahsın esrar maddesi elde etmek için evinde gizli bölme yaparak kenevir bitkisi diktiği istihbaratını alan Düzce İl Jandarma Komutanlığı ile Kom Şube Müdürlüğü ekipleri ortak operasyon düzenledi. Şahsın kenevir bitkisi yetiştirmek için evinin içinde gizli bölmede düzenek kurduğunu tespit etti. Yapılan aramada iki yüz doksan üç gram kubar esrar maddesi, bir adet tabanca, hassas terazi ile bitki yetiştirme çadırına el konularak şahıs gözaltına alındı. Şahıs işlemleri tamamlanmak ve adli işlem yapılmak üzere Düzce İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Edinilen bilgiye göre Boldağ mevkinde bulunan Koru Otel'de ara tatil dönemini değerlendirmek için gelen altmış özel okul öğrencisi dün akşam saatlerinde mide bulantısı ve kusma şikayeti yaşadı. Durumu ailelerine ve otel yetkililerine bildiren öğrenciler otele çağrılan ambulans ve özel araçlarla kentteki hastanelere götürüldü. Öğrencilere hastanede yapılan tahlillerde gıda zehirlenmesi teşhisi konulmasının ardından İl Tarım Müdürlüğü ekipleri otelde yemeklerden ve sudan numune aldı. Bolu İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin soruşturma başlattığı olayla ilgili olarak hastaneye kaldırılan öğrencilerin aileleri de otelden şikayetçi oldu. Dün gece boyunca aralıklarla rahatsızlanarak hastaneye götürülen öğrencilerin sayısı sabah saatlerinde yetmiş üçe yükseldi. Olayla ilgili oteldeki yemeklerden alınan numunelerin laboratuvar ve sonuçlarının beklendiği öğrenildi.
Şş, sakin sakin. Gelebilecek misin oradan mı indireyim seni?
Yeğenim öğrenciydi.
E, kamp için mi geldiler?
Bir eğitim semi, evet bir seminer için gelmişlerdi. İki günlük kalma bir programları vardı.
Hı hı.
Fakat bugün öğlen itibariyle aldığımız haber doğrultusunda mide bulantısı kusma şikayetiyle e, akşam üzeri de hastaneye geldi.
Hı hı.
E, yaklaşık altmış altmış beş tane öğrencinin şu an burada olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
E, çocuklarda mide bulantısı kusma olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Var mı durumu ciddi olan, öğrenebildiniz mi?
O kısımla ilgili bir bilgim yok ama çocukların genelde hepsi rahatsız gerçek anlamda.
Hı. Hı hı.
Ee, otelin ciddi sorumsuzluğu, evet yedikleriyle alakalı.
Yedikleri yedikleri bir şey dokundu herhalde.
Evet.
Ee, şey peki Ankara'da mı? Ankara'dan mı geldiniz? Hangi ilden bu öğrenciler?
Ee, biz Ankara'dan geldik ama diğer illerden kimler, yani bir sürü ilden gelen öğrenciler vardı.
Yani bir özel okulun farklı illerden gelen öğrencilerinin bulunduğu.
Evet, öğrencilerin bir seminerde, evet.
Peki herhangi bir şikayetiniz olacak mı otelle ilgili?
Tabii ki olduk.
Olduğunuz şikayetçi.
Şikayetçi olduk. Hı hı.
Yediği yemekten olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, yediği yemekten zaten gıda zehirlenmesi olarak bildirdiler.
Hı hı.
Yani hastanede doktorların söylemleri de gıda zehirlenmesi. Otelde yedikleriyle alakalı. Çocukların çoğunu da sorduğumuz zaman tavuk <coughs> yediklerini, nuggets yediklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Ve o yüzden hepsi de buradalar zannedersem. Durum bu.
Sizin yeğeniniz değil mi?
Çok geçmiş olsun.
Evet, iyi.
Tamam. Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Edinilen bilgiye göre Mudurnu ilçesine bağlı Güllüören köyünde Mustafa Korkmaz'a ait iki katlı ahşap evde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangın, evin bitişiğindeki samanlığa, odunluğa, taş fırının olduğu kulübeye, beş bin tavuk kapasiteli kümese ve Seyfullah Yıldırım'a ait eve sıçradı. Köylülerin ihbarı üzerine olay yerine Mudurnu ve Bolu Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle alevlerin sıçradığı yapılar maddi hasarla kurtulurken Korkmaz'a ait iki katlı ahşap ev tamamen kullanılmaz hale geldi. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.